Daha önce hiç düşündün mü? Yeni bir ilişkiye başladığında neden her şey bu kadar mükemmel? Kusursuz, sorunsuz, hatta bu dönem sana büyülü gibi gelir. Gözün ondan başkasını görmez. Aklında sürekli o olur. Sanki bütün dünyan o olmuştur. İşte bu döneme halk arasında canım cicim ayları deriz. Bu dönemi yaratan dinamik nedir? Daha önemlisi bu dönem neden biter? Bu dönem sadece romantik bir dönem mi yoksa beynimizde patlayan kimyasal bir kokteyl mi? Neden böyle hissederiz? Bu dönem ne kadar sürer? En önemlisi de bu dönem bittiğinde ne olur? Bu soruların cevabı için hazırsanız videomuza geçelim. Canım cicim aylarının en belirgin özelliklerinden biri idealizasyon dediğimiz psikolojik süreçtir. İdealizasyon partnerimizin sadece olumlu özelliklerini görmemizi sağlar. Hatta olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz özellikler canım cicim aylarında çekici gelir. Neden böyle olduğunu hormonları ve dopamini konuşurken anlatacağım. Ama şöyle bir sebebi de sayabiliriz. İlişkide tutku ve yakınlığın en yoğun olduğu dönem bu dönemdir. Yani dopamin ve aynı zamanda duygular çok yüksektir. Böyle olduğu için mantığı kısa bir süreliğine kenara bırakabiliriz. İdealizasyonun bazı tehlikeli tarafları vardır. Normalde sağlıklı ilişki için benzer özellikler önemliyken idealize ettiğimiz partnerimiz bizim zıt özelliklerimize sahip olabilir. Hatta bazen bize zıt olan özellikler başlangıçta çok çekici gelir. Diyelim ki çok dağınık bir insansın. Senin için ihtiyaç düzenli ve toplu olmakken partnerinde bu düzeni gördüğünde onun gibi olmak istediğin için bu zıtlık sana çekici gelebilir. Ama canım cicim ayları bittiğinde bu uyumsuzluk sizi rahatsız eder. Başlangıçta bu zıt özellikler canım cicim aylarında güzel görünürken ilerleyen evrelerde günlük hayatı zorlaştırır. Bazen idealizasyon dönemlerimizde sağlıksız ilişkileri de taklit edebiliriz. Örneğin bir kadınsınız ve babanızın bazı özellikleri sizi çok rahatsız ediyor. Bu özellikler en çok şikayet ettiğiniz özellikler ama canım cicim aylarında partnerinizden aynı davranışları görmenize rağmen bu davranışlar size çekici geliyor. Bu davranışları zaten öğrenmeleriniz yuva gibi gösteriyor ve yuvayı da idealize edip olumsuz taraflarını görmezden geldiğiniz için sağlıksız gelen tarafa çekiliyorsunuz. Canım cicim ayları bittiğinde de bu özellikleri değiştirmeye çalışıyorsunuz. Aynı durum erkekler için de geçerli. Gelelim en heyecan verici kısma. Nörokimya. Beynimiz aşık olduğunda bir kokteyle dönüşür demiştik. Bu kimyasal maddeler arasında dopamin başrollerden biridir. Dopamin beynin ödül mekanizmasıdır. Yeni birini tanıdığımızda ve bu kişi bize heyecan verici geldiğinde sürekli olarak o ödül tetiklenir. Ve bu ödül sistemi bize mutluluk ve haz verir. Partnerimizi düşündüğümüzde veya ona yakınlık hissettiğimizde Dopamin sürekli salgılandığı için bu davranışı sürekli yapmaya çalışırız. Fiziksel ve duygusal çekimin yoğun olmasının sebebi de budur. Sürekli olarak vücudumuz dopamin ister. Bu dopamin salgısını sürekli istediğimiz için de zihnimiz partnere aşırı odaklanır. Ve bu aşırı odaklanma bağımlılık tarzı bir hisse sebep olur. Bu hazzı ve mutluluğu sürekli istediğin için de olumlu özelliklere odaklanmak zihnine daha kolay gelir. Çünkü olumsuzu düşünmek dopamini azaltıyor. Ama olumlu özelliklere odaklanmak dopamini arttırıyor. Yani canım cicim aylarında dopamin salgılamak için gözlerini bazen kapatıyorsun. İlginç bir taraf var. Dopamin bu kadar yüksekken canım cicim aylarında serotonin çok da yoğun değildir. Hatta canım cicim ayları bittiğinde serotonin ve oksitosin yeterince salgılanırsa zaten ilişki sağlıklı bir noktaya gider. O yüzden az önce bahsettiğim gibi yakınlık ve tutku fazla. Bu dopaminin sebep olduğu bir şey ama ilişkide bir de bağlılık tarafı var. Serotonin ve oksitosin canım cicim aylarının bitiminde başladığında bağlılık, tutku ve yakınlık aynı anda devreye girer. Aynı zamanda oksitosin hormonu bizim için güven duygusunu sağlar. Canım cicim aylarında güveni çok mesele etmeyiz ama dopamin azaldıkça gözlerimiz biraz da görmeye başladığında güvene ihtiyaç duyarız. Zaten bizim için kritik nokta bu. Dopamin azaldığında serotonin yani mutluluk, aynı zamanda oksitosin yani sevgi hormonu salınıyor mu? Yani gözlerimiz açıldığında bu ilişkiyi istiyor muyuz? Bir de bu canım cicim aylarının süresi var. Genellikle bu süre altı ay ile iki yıl arası olarak ölçülmüş. Bu sürenin sonunda az önce de bahsettiğim gibi dopamin azalıyor ve diğer hormonları bekliyor. Partnerimizi artık idealize etmekten vazgeçeriz. Zıt özellikler gözümüze batmaya başlar, ebeveynlerimize benzeyen özelliklerini de değiştirmeye başlarız. Yani gerçek kusurlar ve gerçek kimlikler ortaya çıkar. Eklemeyi az kalsın unutuyordum. Bu canım cicim ayları döneminde partnerler dopamini sürekli salgılamak için birbirlerine uyum sağlarlar. Mesela canım cicim aylarında istediğiniz bir şeyi partneriniz kolaylıkla yapabilir. Çünkü sizin için değil, dopamin için yapıyor. Sonrasında başlangıçta böyle davranıyordu, bir anda bu davranışı bıraktı demenizin sebebi de budur. Çünkü artık dopamin yok. Dopamin için yaptığı şeyi sizin için yapmaya devam ettirdiğinde o zaman serotonin ve oksitosin salgılanabilir. Ama biri yapmak istemediği bir şeyi sonsuza kadar devam ettiremeyebilir. Zaten zıtlıklar dediğimiz, uyum dediğimiz taraf da bu. Tarafların alver dengesi, beklenti ve taleplerinin birbirine uyması. Neyse, çok uzatmayalım bu kısmı. Canım cicim aylarının bitiminde neler olduğunu biraz açıklayalım. Başlangıçta dopamin salgıladık. Haz ve heyecan için yakınlık istedik. Bununla beraber tutkuyu da hissettiğimiz için her şey yolundaydı. Birbirimizin zıttı olan, hatta sağlıksız diyebileceğimiz bağlar ortaya çıktı. Sonra bir anda dopamin yok oldu. Yani gözlerimizi açtık.
Gözlerimizi açtıktan sonra ne oluyor? Birbirimizin gerçek yüzünü görüyoruz. Gerçek yüzünü gördüğümüz kişi idealize ettiğimiz kişiden farklı olduğunda ilişkide problemler başlıyor. Çünkü ilişki başlarda haz veriyor, haz kesildi. Bunun yerine mutluluk ve sevgi hormonu gerekiyor. Mutluluk ve sevgi hormonunun salınması için de birbirimizi tanıyıp sevgi ve saygıya dayalı bir biçimde ilişkiyi yeniden düzenlememiz gerekir. Yani burada ilişki evrimleşir. Zaten evrimleşemezse başlangıçta problemler ortaya çıkar, dayanabildiğiniz kadar devam edersiniz, sonrasında da ayrılırsınız. Büyülü dönem bittiğinde ilişkiyi evrimleştirmek için ne yapmamız gerekiyor? İlk kural iletişim. Başlangıçta olumsuz özellikleri biraz daha göremediğimizi söylemiştik. Bu olumsuz özellikler ortaya çıktığında konuşabilmeye başlamamız gerekiyor. Hatta canım cicim aylarında bile bu konulara dikkat edilmeli. Canım cicim aylarını çok yoğun yaşıyorsanız belki burada da bazı durumların incelenmesi gerekir. Bunlar biraz daha derin konular olduğu için bireysel görüşmeler daha uygundur. Dopamin azaldı ve birbirinizin gerçek yüzünü gördünüz. Gerçek yüzleri tanımak için iletişime ihtiyacımız var. Taraflar birbirleriyle konuşabilmeli. Zevkler, hobiler, hayata dair bakış açıları bu dönemde konuşulup eğer bir uyum varsa zaten devam edilir. Zıtlıklar da saygı çerçevesinde devam ettirilir. Ama bir anda gözümüzü açtık ve karşıdaki insanı tanımak için bir şey yapmıyoruz. Karşıdaki insan kendisini tanıtmak için bir şey yapmıyor. Siz de kendinizi tanıtmıyorsunuz. O zaman ilişki nasıl devam edecek? Yani evrim geçirmesinden ziyade ilişkinin var olabilmesi için bile bu iletişime ihtiyaç vardır. Peki gerçekçi olduk, iletişim kurduk. Başka neye ihtiyacımız var? Burada devreye ortak hedefler giriyor. Hani başlangıçta demiştim ya, benzeşme ilişkiyi evrimleştiren şeydir. Ortak hobiler, ilgi alanları ve dünya görüşleri evrimi yaşayabilmeniz için gerekli olan şeylerdir. Gördüğünüz gibi aşkın ilk evresi aslında o kadar da sihirli bir şey değil. Beynimizde patlayan kimyasalların bize olan etkisi. Bu videoda bizim için en önemli nokta idealize ettiğimiz kişilerin gerçek yüzünü gördüğümüzde ne yapacağımız. Canım cicim aylarını yoğun yaşamanın incelenmesi gereken bir durum olduğunu zaten belirttim. Bu videodan sonra canım cicim aylarının bitiminde neler yaşadığınızı birlikte konuşabiliriz. Aklınıza gelen örnekler varsa, bazı kısımlar sizi etkilediyse yorumlarda buluşabiliriz. Konunun tamamını özetleyecek olursak şu cümleleri söyleyebilirim. Canım cicim aylarında dopamin yükselir. Partnerinizi idealize edip olumsuz özellikleri görmezden gelirsiniz. Ama bu aylar bittiğinde gerçek partnerinizi görürsünüz. Gerçek partnerinizle uyumluysanız ilişkiye devam edersiniz. Uyumsuzsanız kısa veya uzun belirli bir zaman sonra hayatlarınızı ayırırsınız.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriklerin devamlılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve kıymetli gördüğünüz kişilerle bu videoları paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, duyguyla kalın, hoşça kalın.